Merhabalar, ben Doktor Seher Özkan. Medilife Beylikdüzü Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak görev yapıyorum. Dünya Sağlık Örgütü iki bin dört yılından bu yana meme kanserinde farkındalık yaratmak ve erken teşhisin önemini vurgulamak amacıyla Ekim ayını meme kanseri farkındalık ayı olarak belirlemiştir. Neden meme kanserinde farkındalık yaratmaya çalışıyoruz ve erken tanı neden bizim için bu kadar önemli? Meme kanseri kadınlarda kanserden ölümün hala birinci sırasında yer almakta. Dünyada her sekiz kadından biri hayatlarının bir döneminde meme kanseriyle karşı karşıya gelme riskine sahip durumda. O yüzden erken teşhis bize birçok avantaj sağlıyor. Ne gibi avantajları var? Erken tanı koyduğumuz hastalara uyguladığımız tedaviler daha az agresif ve cerrahi sonrası hastaların hayat kalitesini ve konforunu düşürecek bir sürü komplikasyonu önlememize sağlıyor. Memenin tamamının alınması yerine sadece belirli bir alanın çıkarılması, koltuk altında eğer yayılım varsa belirli bir bölgedeki lenf nodunun temizlenmesi tedavide başarılı olmamızı sağlıyor. İkinci önemli husus sağ kalım oranının önemli ölçüde arttırması. Ne kadar erken tanı alırsak hastanın sağ kalımına o kadar katkı sağlamış bulunuyoruz. Bir diğer konu da hasta ve hasta yakınlarının tedavi sürecine daha olumlu bakmaları ve hayatlarının ilerleyen dönemlerinde daha az travmatize olarak daha uyum sağlamalarını ve bunu daha kolay atlatılabilir bir şey olarak görmelerine vesile olması. Uzuv kaybı, özellikle kadınlarda meme dokusunun kaybı, psikolojik ve sonraki dönemlerdeki yaşam şeklinde bence önemli bir yeri var. O yüzden bu konu diğer konular kadar en az önemli diye düşünüyorum. Peki nedir meme kanserinin riskleri? Birinci riski kadın cinsiyetinde olmak. Erkeklerde meme kanseri görülmediği anlamına gelmiyor fakat kadın cinsiyeti tabii ki meme kanseri açısından daha riskli. İleri yaş, elli yaşından sonra meme kanserinin görülme oranı daha yüksek. Üçüncüsü aile hikayesinin olması. Ailenizde birinci ve ikinci derece, derece yakınlarınızda meme kanseri varsa otomatikman siz de riskli duruma geçiyorsunuz. Anne, baba, kız kardeş, teyze, hala, babaanne, anneanne, yani anne tarafı ve baba tarafında olması ikisi de eşit derecede etkili. B R C A bir ve iki gen mutasyonuna sahip olmak yine meme kanseri riskini arttıran bir şey. Erken yaşta adet görmek, geç yaşta menopoza girmek, östrojen hormonu maruziyetini arttırdığı için yine meme kanserini arttıran bir durum. Daha önce göğüs bölgesine herhangi bir tedavi sebebiyle radyoterapi, yani ışın tedavisi almış olmak yine meme kanseri riskini arttıran bir durum. Tek göğsünde, yani bir göğsünde meme kanseri geçirmiş olan hastalarımız için diğer göğsünde meme kanseri olma riski yine biraz yüksek oluyor. Vücut kitle indeksinin yüksek olması, bel çevresindeki yağ dokusunun fazla olması yine meme kanseri açısından risk oluşturuyor. Keza yaşam şekli, işte alkol kullanımı, sigara kullanımı, yeni kadınlarda gece uykusu, melatonin hormonu eksikliği bir nebze de olsa meme kanserine etki ediyor. Evet, her ne kadar ana başlıkları, ana başlıkların içine sokmasak da stres, hayat tarzı, stresle baş etme şekli de bence genel sağlık açısından, meme kanseri açısından etkili bir şey. Düşük fiziksel aktivite ve beslenme şekli de yine meme kanseri risklerini arttıran ikinci, sekonder sebepler sayılabilir. Peki e, meme kanserinin belirtileri nelerdir? Hangi belirtileri gördüğümüzde uyanık olmalıyız ve nelere dikkat etmeliyiz? Birincisi, bu belirtileri anlamak için öncelikle kendimize bakmamız gerekiyor. Sadece bakmak değil, dokunmamız da gerekiyor. Meme muayenesi, kendi kendine meme muayenesi burada e, ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Düzenli olarak yirmili yaşlardan itibaren kadınların kendi memelerini kontrol etmeleri lazım. Polikliniğe genelde büyük bir e, sıkıntı ve panikle gelen hastalarımızın iki şikayet başlığı altında toplandığını görüyoruz genelde. E, memede ve koltuk altında ele gelen kitle ve meme ağrısı. E, her meme ağrısı meme kanserinin habercisi olmayacağı gibi e, meme kanseri hastalarında e, dirençli meme ağrıları, atipik meme ağrıları olabilir. Aynı şekilde koltuk altında ve memede her ele gelen kitle meme kanseri olmayacağı gibi yapılan tetkiklerle meme kanseri teşhisi alabilir. Keza işte meme cildindeki renk değişiklikleri, kızarıklıklar, meme başında akıntı olması, çöküntü olması, meme cildinde portakal kabuğu görüntüsü, meme başında kabuklanma yine meme kanserinin önemli bulgularından sayılabilir. Peki meme kanserinden korunmak için neler yapabiliriz? Ee, önce bizim kendi hayat tarzımızla ilgili bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi vücut kitle indeksi, yani obezite. Bunun için beslenmemize dikkat etmemiz lazım. Akdeniz usulü beslenme genel olarak bütün kanser türlerine koruyucu bir beslenme. Herkesi, bütün hekimlerin tavsiye ettiği, yani hayvansal kaynaklı gıdalardan fakir, bitkisel kaynaklı gıdalardan zengin beslenmeyi tavsiye ediyoruz. Onun dışında yaşam düzeni, yani yaşam şekli de önemli. Alkol ve sigara kullanımının minimalde olsa etkisi var. Gece uykusu, düzenli hayat, bunların hepsi meme kanseri risklerini bir nebze de olsa azaltıcı faktörler. Fiziksel aktivite çok önemli. Sedanter yaşam yine meme kanseri açısından bir risk oluşturuyor. Haftada dört beş gün bir saatlik yapıl-, yapılacak kardiyo egzersizlerinin meme kanserine karşı koruyucu etkisi olduğu biliniyor. Bir diğer meme kanserine karşı koruyucu etkisi olduğunu bildiğimiz konu emzirme. Peki erken tanı için ne yapabiliriz? yirmi yaşından sonra her kadının kendi kendine meme muayenesi yapması gerektiğini belirtmek istiyorum. Özellikle duştayken, eller sabunluyken, ayna karşısında dışarıdan içeriye doğru, meme başına doğru hareketlerle, yüzeyel dairesel hareketlerle genel bir kontrol edilebilir. Yani genelde bana başvuran hastalarım Bakıyoruz ama anlamıyoruz diyorlar. Farklılıkları anlaşılabilmesi için düzenli aralıklarla bakmak lazım. En ufacık bir değişiklik bile fark edilir duruma geliyor o zaman. Memede kitle ele gelmesi e, önemli bir belirti. Bu durumlarda en yakın uzman doktorunuza başvurmanızı tavsiye ediyorum. İkincisi, e, meme muayenesini yapıyoruz ve rutinde hiçbir sıkıntı yok. Ama yılda bir kere de olsa bir uzman doktor tarafından mutlaka muayene edilmeniz ve gerekli görüntüleme yöntemlerine başvurulması yine önemli bir konu. Evet, kırklı yaşlardan sonra da her yıl düzenli olarak mamografi ve gerekirse ultrason kontrolü yapılabilir. Bu konuyla ilgili de çok fazla çekince var. Niye ben her yıl mamografi yaptırıyorum? Bu mamografi bana zarar veriyor mu? Ben yaptırmak istemiyorum diye çok fazla dirençle karşılaşıyorum açıkçası. Aslında mamografi çekimi esnasında alınan radyasyon dozu sanıldığı kadar yüksek bir radyasyon dozu değil. Erken teşhisin kazandırdığı avantajları düşünürsek her yıl mamografi çekilmesi çok avantajlı bir durum oluyor. Kimse meme muayenesi olmaktan çekinmesin, mamografi çek yaptırmaktan çekinmesin, yıllık düzenli kontrollerini yaptırsın. Erken teşhis hayat kurtarır. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.